Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, bugünkü konumuzda yetmiş bin kişinin cennete sorgusuz sualsiz girmesiyle ilgili bir hadis-i şerif okuyacağım. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir değerli arkadaşlar. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem karşımıza çıktı ve şöyle dedi. Rüyamda bütün ümmetler huzuruma çıkarıldı ve peygamberler ümmetleriyle birlikte geçmeye başladı. Kimi peygamber ümmeti olarak tek bir kişiyle, kimi iki kişiyle, kimi bir cemaat ile, kimi de bir tek kişi olmadan tek başına geçti. Bu arada her tarafı dolduran bir kalabalık gördüm. Bu kalabalığın benim ümmetim olmasını ümit ettim. Öyle çıkmadı. Bu Musa Aleyhisselam'ın ile onun ümmetidir dediler. Sonra bana baktı, bana bak denildi. Yine her tarafı dolduran bir kalabalık gördüm. Yine bana sağına ve soluna bak denildi. Bu sefer her tarafı dolduran büyük bir kalabalık gördüm. Bunlar senin ümmetindir denildi. Bu kalabalık arasında yetmiş bin kişi vardı ki bunlar sorusuz, sualsiz cennete gireceklerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in konuşması burada bitince insanlar dağıldılar. Fakat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yetmiş bin kişinin kim olduğunu bunlara açıklamamıştı. Bunun üzerine sahabeler bu meseleyi konuşmaya başladılar ve herhalde bu yetmiş bin kişi de bizler de varız. Zira biz şirkin hüküm sürdüğü bir zamanda dünyaya geldiğimiz halde Allah'a ve Resulüne iman ettik. Fakat onlar, yani bizden sonra olanlar, onlar bizim evlatlarımızdır dediler. Sahabelerin bu konuşması Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaşınca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yetmiş bin kişiyi açıklayarak onlar uğursuzluğa inanmayan, hastalarını okutmayan, dağılamayan ve Rablerine tevekkül eden kimselerdir buyurdular. Bu açıklama üzerine Ukaşe bin Mihsan kalkıp dedi ki ben onlardan mıyım ya Resulallah? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet onlardansın buyurdular. Bir başkası da kalktı ve ben de onlardan mıyım deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ukaşe bu hususta seni geçti buyurdular. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Buhari, Müslim ve Tirmizi'de yer almakta değerli arkadaşlar.